Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okulda yaptığımız fasulye bitkisini size göstereceğim. Şimdi bu yukarıdaki birazcık daha uzun olanlar <clears throat> benim fasulyelerim. Şöyle aralarda da var. Ama şunlar benim değil. Arkadaki açık yeşil gibiler. Buradan biraz şöyle uzamış. Bakın yapraklanmış birazcık. Sen şöyle şu kadarcık uzamış. Sanki orada birazcık çıkmaya başlamış gibi gözüküyor. Bakın. Ay dur. Yani benimkiler birazcık kuru yapraklar daha yeni çıktıkları. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ve bana like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.